Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle beraber Rode Wireless Me Go iki ve Wireless Pro'yu kıyaslayacağız. Bunlar birer kablosuz yaka mikrofonu. En çok merak ettiğimiz şey şu. Şimdi farklı fiyat segmentlerindeler. Aralarında ne kadar ses kalitesi farkı var, ne kadar özellik farkı var. Bunlara detaylıca giriyor olacağım. Canlı canlı dinleyeceksiniz zaten. Kulaklıklarınızı şimdiden hazırlayın. Rode Wireless Me benim severek kullandığım, fiyat performansı oldukça yüksek. Hatta şu anda beni bir Rode Wireless Me üzerinden dinliyorsunuz. İki set var bende bundan. Neden? Fiyat performansını çok beğendim. Kardeşime de bir tane aldım. Kendime de bir tane aldım. O da sosyal medya işleri yapıyor. Sonrasında kendi şahsi YouTube kanalım için arkadaşlar Rode Wireless Go iki almıştım. O zamanlar Wireless Me yoktu. Bu aralarındaki en eskisi. Ama nedir? İçerisinde dahili bir depolaması var. Mesela Wireless Me'de yok. E, işinizi garanti altına alan bir çözüm aslında. Yani kamerada, kablosunda bir yerde bir sıkıntı çıktı. Aha, burada yedeği var. Sonrasında Wireless Pro arkadaşlar, rica ettik. Rode Türkiye'ye e, yolladı bizlere bir tane. En önemli özelliği otuz iki bit olması ve aynı zamanda kutu içeriğinin daha zengin olması, kullanışlılık açısından ciddi avantajları da bulunuyor bunun ama diyorum ya, fiyatları birbirlerinden ciddi şekilde farklı. Hangisi bizim ihtiyacımıza daha uygundur? Detaylıca anlatacağım. Rode Wireless Me'den başlayalım isterseniz. Aralarındaki en uygun fiyatlısı ve performansını çok çok beğendiğim için fiyatına göre dediğim gibi iki set aldım. Şu anda beni Wireless Me üzerinden dinliyorsunuz. Hangi mikrofonu anlatıyorsam onu üzerinden de sesini dinlemiş olacaksınız canlı bir şekilde. Şimdi üzerinde devasa logolar var. E, canlı canlı <laughs> gözüküyorlar. Bazı meslektaşlarım üzerine bant çekiyorlar hatta, bu kadar da belli olmasın yakada diye. Yani bir yandan da haklılık payları var. Wireless Pro'da zaten o olayı bir, bir miktar çözmüşler. Onun da detaylarına ineceğiz. Şimdi bu cam yüzey gibi bir yüzey <laughs> aslında. Çizilmeye biraz açık arkadaşlar. Ama yani biraz iyi sakladığınız sürece çok sıkıntı olacağını da zannetmiyorum. Mesela bu uzun zamandır kullandığım mikrofon şu anda mesela belli oluyor mu pek? Yok. Üzerinde halbuki çizikler var. Sonrasında üzerlerine geliyorsunuz. İkisinde de aslında mikrofon var. Bunun iki farklı versiyonu bulunmakta. Bir alıcı, bir verici, iki verici, bir alıcı şeklinde. Mesela ben şu anda işte bir tane kamera, arkada kimse yok. İşte tek başıma çekim yapıyorum. Dolayısıyla bir alıcı, bir verici işimi görüyor ama uygun fiyatlı iki verici, bir alıcı çözüm o da var, seçenek olarak bulunuyor. Şimdi iki mikrofon, bunun avantajı şu arkadaşlar. Diyelim ki siz kamera karşısında bir şeyler anlatıyorsunuz. Kamera arkasında da birisi var ve videoya katkıda bulunuyor diyelim. O da e, kamera arkasındaki gizli yüz olarak videoda konuşmasını yapıyor. E, bunu sağlıyor aslında. Çok e, kullanışlı mıdır veyahut sürekli böyle bir e, çalışma ortamı oluşur mu, o tartışılır. Ama ikisinin üzerinde de mikrofon bulunuyor. Ha, siz tabii ki alıcı olanı kameraya takmanız gerekiyor. Öyle bir durum söz konusu. Bildirim ledleri var üzerinde. Bağlandı mı, şarj durumu nasıl, bunu görebiliyorsunuz. Üzerlerinde bir ekran yok.
Dahili depolama yok. Zaten Wireless Go iki ile arasındaki en önemli farklar arkadaşlar bunlar. Bir tane jack girişi görüyorsunuz. Kablolu bir mikrofonunuz varsa kablosuz hale dönüştürmüş oluyorsunuz. Bir aparat olarak kullanıyorsunuz bunu. Tip C portu görüyorsunuz. Buradan şarjını yapıyorsunuz. Kutudan çıkan e, şarj kabloları ile beraber herhangi bir tanesinden adaptör çıkmıyor ama telefon adaptörü ile beraber şarj edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Arkasında arkadaşlar mandallar var. Mandalla beraber yakınıza sabitliyorsunuz. Ve bunun kutusunun içerisinden hem Lightning hem Tip C kablosu çıkıyor. on dört ve öncesi bir iPhone'a sahipseniz mesela Lightning kullanıyorsunuz. Tip C üzerinden herhangi bir telefona bağlayabilirsiniz. on beş ve diğer Android e, telefonlara geçtiğinizde sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Telefon uygulaması var. İşte ses merge mi olsun, yani iki kanal tek bir hatta mı birleşsin, e, tek bir ses olarak mı bunu yöneteyim, yoksa split iki ayrı kanal olsun, ben ikisinin seviyesini ayrı ayrı belirleyeyim mi? Uygulaması üzerinden bunu yapabiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz. Ee, burada bir kontrolcü bir ekran yok çünkü. Dolayısıyla telefon uygulamasına bağımlı kaldığınız durumlar oluşabiliyor. Ama nedir? Bunda otomatik kazanç ayarı var. Dolayısıyla ben kamerama takıyorum. Herhangi ekstra bir ayar yapmama gerek yok ve mikrofon bunu çok güzel yapıyor. Yani sesinizi patlatmadan düzgün bir noktada tutuyor. Tabii ki üzerine siz yani post prodüksiyonunu yaparken filtre atabilirsiniz, sesi birazcık daha yukarı aşağı çekebilirsiniz ama ben patladıklarına şahit olmadım. En önemli şey de buydu açıkçası. Rode Wireless Go ikiye geçtik. Ses kalitesi ne kadar fark etti? Artı ya da eksi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Fiziksel özelliklerinden başlayalım. Yine üzerinde Rode yazıyor, Wireless Go iki yazıyor. Yani kendini belli ediyor. Evet, bu bir Rode e, mikrofondur dedirtiyor. Wireless Me ile aralarında hani kalınlık olarak şöyle hepsini bir yan yana görün arkadaşlar. Çok bir fark yok aslında. Boyutları da birbirlerine çok çok benzer. Üzerinde yine bildirim ledleri var. Bağlandı mı, işte şarj durumu nasıl, bunları takip edebiliyorsunuz. Yeşil veya kırmızı yanıyor işte şarj bitmeye doğru. Ama nedir? Rode Wireless Go ikinin alıcısı üzerinde aslında bir ekran bulunmakta. Buradan çeşitli kontrolleri yapabiliyorsunuz. Hemen işte ben kazanç ayarını yapayım, işte şu anda split mi, merge mi, o kanal ayarını yapabileyim istiyorsanız telefona veya bir işte P C'ye, Mac'e bağlamadan bu tür kontrollerin bir kısmını yapabileyim istiyorsanız evet, bu mikrofonun bir avantajı var. Dediğim gibi Rode Wireless Go iki aralarındaki aslında en yaşlısı ama üzerinde hem ekran var hem de dahili depolama var. Wireless Me'de böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani diyelim ki mikrofondan kaynaklı, kameranızdan kaynaklı, kablodan kaynaklı bir sıkıntı oldu. Kayıt gidiyor ama Rode Wireless Go ikide dahili depolama olduğu için ki e, arkadaşlar dahili depolama olunca Wireless Pro'da Wireless Go ikide yedi saate kadar sıkıştırmasız bir ses kaydedebiliyor. Oradan sesi kurtarıyorsunuz, işinizi kurtarıyorsunuz. Düşünsenize bir etkinlik oldu, sadece bir defa yapılıyor. Hani kamera karşısında böyle bir şey yapsanız bunu tekrarlayabilirsiniz ama tekrarlayamayacağınız işlerde bir güvence sağlıyor size. İşte ben o yüzden Wireless Go ikiyi tercih etmiştim. Üzerinde tip C portu var. Dediğim gibi yine telefona bağlayabilirsiniz, P C'nize, Mac'inize bağlayabilirsiniz.
Uygulamaları sorunsuz çalışıyor. Ne güncellemede ne de yönetiminde hiçbir sorun yaşamadım. Yani özellikle üzerinden dosya alışverişi yapıyorsunuz. Orada yeterince de hız sunuyor aslında. Sonrasında bildirim ledleri var. Bağlantı durumu, şarj durumu, bunları görebiliyorsunuz. Bunları alıcısı üzerindeki ekrandan da görebiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. Rode Wireless Me'de üzerindeki ışığa bakmak zorundasınız. Veyahut işte telefona bakıp ya işte şarj durumu aslında şu anda nasıl, ikinci, üçüncü çekimi çıkarır mı diye bakmanız icap ediyor. Go ikinin dediğim gibi ekranıyla böyle avantajları var. Mikrofonun kendisini görmektesiniz. Bir tane mikrofon girişi de var. Yani kablosuz yaka mikrofon olarak kullanırken ya benim kendi yaka mikrofonum var kablolu, onu kablosuz hale getireyim dediğinizde bu jack'tan bağlayıp bu şekilde bir aparat olarak kullanabiliyorsunuz. Altında açma kapama butonu var. Açılması kapanması hızıyla alakalı şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Wireless Pro'lar çok hızlı açılıyorlar ve çok hızlı kapanıyorlar. E, Rode Wireless Go iki o konuda bir tık yavaş kalıyor açıkçası. Yani uzun süre basmanız gerekiyor ve açıldıktan sonra toparlamasını biraz bekliyorsunuz. Peki stabilitesi anlamında herhangi bir tanesinde sıkıntı yaşadım mı? Wireless Me'de hiçbir sıkıntı yok. Wireless Pro'da da hiçbir sıkıntı yok ama Wireless Go ikinin e, alıcısı özellikle ya açılırken ya da kapanırken, çekim esnasında kesinlikle değil. Yani öyle bir şeyle karşılaşmadım çünkü bununla da bir sürü video çektim arkadaşlar. Şey oluyor ya, e, kilitlenebiliyor bazen. Hani basıncı yine kapanıyor, öyle şarjının bitmesini bekleyecek kadar bir durum söz konusu olmuyor ama bazen kilitleniyor hala. Yani güncellemelere rağmen bu konu en azından benim elimdeki üründe çözülmedi. Ha çok büyük bir eksi mi? Şöyle söyleyeyim, dört ayda beş ayda bir karşılaştım ya da karşılaşmadım. Ki sürekli videoda çekiyorum yani. Arkasında yine bir mandalı var. Wireless Me'de de olduğu gibi bunun üzerinden sabitleyebiliyorsunuz. Ve telefonla kullanımda şöyle bir şey var. Wireless Me'de e, özellikle ben kullandım. MagSafe'li bir iPhone'unuz varsa MagGo Clip adında bir ekipman var. Bununla beraber alıcıyı telefon arkasındaki MagSafe yerine sabitliyorsunuz. Mıknatıslarla beraber gayet de güzel tutunuyor. Dolayısıyla telefonunuzun altından sarkan bir alıcı görmemiş oluyorsunuz. E, kutusunun içerisinden çıkan kablo da kaliteli ve tam o boyu kurtaracak kadar bir boy. Kameranıza bağlarken de aynı şekilde. Wireless Me'de arkadaşlar Lightning kablosu da çıkıyor kutudan. Ama Wireless Go ikiye geldiğinizde Lightning kablosu yok. Sadece tip C kablosu var. E, Wireless Pro'ya geliyorsunuz, hem Lightning hem tip C kablosu var. Go iki aralarındaki dediğim gibi en yaşlısı, dolayısıyla o dönemler kutu içerisinde Lightning kablo dahil değildi. Siz ekstra olarak satın alıyordunuz. Rode Wireless Go ikinin dönemine göre tek eksisi şuydu: bir taşıma çantasıyla geliyor ama bezden bir çanta, yani içerisine takıp şarj edebileceğiniz bir e, kutu değildi. Rakiplerinde vardı bu aslında ama Go ikide maalesef yoktu. Mesela Wireless Pro'da artık o da gelmiş, bir istasyon takıyorsunuz. O istasyonun da kendi şarjı var. E, bu mikrofonları da şarj edebiliyor. E, dolayısıyla uzun süre prize erişemeyeceğiniz durumlarda çok daha uzun süre kullanım süresi elde ediyorsunuz. Hatta ben çantası yerine üç D printer'dan bir aparat bastırdım, bastırdım böyle hepsini bir arada tutsun diye.
Yani tek eksisi, tek eksisi çantaydı ve şarjlı bir çanta gerekiyordu. Ve şu anda sesimi Rode Wireless Pro üzerinden dinlemektesiniz. Wireless Me'yi dinlediniz, Go ikiyi denediniz ve Wireless Pro. Hani ses kalitesi farkları hakkında kabataslak bir fikre sahip oldunuz diye düşünüyorum ben. Belki de çok yakın geldi, belki de birbirlerinden çok uzak geldi. Mutlaka kulaklıkla dinlemekte fayda var ve şöyle bir şey de var. Ben mesela şu anda bu videoyu Fujifilm X H iki S üzerinden çekiyorum ve kameranın üzerindeki ses yongası da bu sesin yönetimi için çok çok önemli. Ayrı ses kayıtçıları var. Onlarla beraber elinizdeki mikrofonun daha iyi bir şekilde potansiyelinden faydalanabiliyorsunuz. Ama bunun gibi bir kurulumu yapacaksanız evet, kameranın üzerindeki ses yongası ve mikrofonlar aradaki farkı duyuyorsunuz. Fiziksel özelliklerinden başlayalım. Üzerindeki marka model yazısı artık öyle belirgin değil. Dolayısıyla üzerine bir bantla kapamaya artık gerek yok. Bunu bazı meslektaşlarım yapıyorlar. Yani neden üzerinde koskocaman Rode yazsın veya bir yazı belli olsun? Mikrofon neden kendini belli etsin, belki de babında bu şekilde yapıyorlar. Ben kendim şahsen yapmadım. Ama yani evet, mikrofon biraz büyükçe mi? Biraz büyükçe bir mikrofon. Bir de üzerinde yazılar olunca çok fazla dikkat çekebiliyor belki de. Ve bu bildirimleri de belli ki dikkate almışlar. Bu şekilde soluk, çok belli olmayan bir yazı görüyorsunuz. Üzerinde yine bildirim ledleri var. Bağlantı durumu, şarj durumunu görebiliyorsunuz. Mikrofonun kendisini görmektesiniz. Güç açma kapama butonu var. Dediğim gibi Rode Wireless Pro e, Go ikiden çok hızlı açılıyor. Çok da hızlı bir şekilde devreye giriyor açıkçası. Tip C portunu görmektesiniz. Yine P C, telefon, e, buradan bütün yazılımlarıyla beraber e, efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yaşamadım. Bunda mesela alıcının takılma sorunu vesaire falan oldu mu? Hayır, hiçbir şekilde olmadı. Ha tabii e, Wireless Me ve Go iki kadar uzun süre kullanmadım belki ama yani bu mikrofonda bir aydır falan, bir buçuk aydır ben de yani şu zamana kadar bir sıkıntı yok. Yine üzerinde bir jack'ımız var. E, kutu içerisinden arkadaşlar dediğim gibi çanta çıkıyor. Bu çok önemli bir avantaj. Hani uzun süre enerjiye erişemeyecekseniz çok önemli bir avantaj. Aynı zamanda kablolu mikrofonlar da çıkıyor. Go ikiden veya Wireless Me'den çıkmıyor bu. Dolayısıyla bunu bir aparat olarak kullanıp bir diğer e, kablolu yakalı yaka mikrofonunuzu da kullanabilirsiniz. İlla Rode olmasına gerek yok ve verdiği çıkış gücü de gayet güzel. Yani mikrofonlarınızı, yaka mikrofonlarınızı besleyecektir. Arkasında yine bir mandalımız var. Bu şekilde takabilirsiniz. Yakanızı biraz aşağı çeker mi? Hepsi biraz çekiyor. Bunlardan çok daha küçük, çok daha hafif mikrofonlar da var. Ha, çok çeker mi? Yani şu anda görmüş olduğunuz üzere aslında. Biraz düzeltme ihtiyacı hissettim. Yani hepsinde bunu hissediyorum açıkçası. Sonrasında bunu isterseniz mıknatıslı bir aparatla beraber de tutturabiliyorsunuz. Çünkü mesela gömlek oluyor. Gömleğin köşesinden tutturmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü böyle açık yani adamın. Şimdi ben ortaya nasıl koyacağım onu koyamıyorum. Düzgün bir konumlandırma istiyorum. E, gömleğin kenarına koymanız gerekebiliyor. Ama daha iyi konumlandırma için mıknatıs kullanabiliyorsunuz. Ve bu kutudan çıkan bir aparat. Go ikide de yok, Wireless Me'de de yok. Aralarındaki en önemli teknik fark tabii ki çantası, kutudan çıkan kablolu yaka mikrofonları, bunlar da fiyat farkı oluşturuyor ama en önemli teknik özellik farkı, belki de ses kalitesi anlamında en çok önemseyeceğiniz şey Arkadaşlar, Wireless Pro otuz iki bitlik bir mikrofon. Go iki on altı bitlik bir mikrofon. Wireless Me yirmi dört bitlik bir mikrofon. Şimdi Wireless Me Go ikiden daha sonra çıktığı için yirmi dört bitlik bir mikrofon olarak geldi karşımıza çıktı. Ama Go ikinin neyi var? İşte dahili depolaması var, ekranı var. Şimdi Wireless Pro'da yine aynı şekilde entegre bir e, dahili depolama var. yedi saat kayıpsız kayıt alabiliyorsunuz ve bunun dışında otuz iki bit olduğu için sesin patladığı bir durum oldu diyelim ki. Yani ya kazanç ayarını yanlış yaptınız, ya kamerada bir kazanç ayarı ile alakalı sıkıntı oldu veya o sırada çok yüksek sesli bir ses bir şey oldu yani. Arkadaşlar, buradan kurtarabilme şansınız çok daha yüksek. Çünkü daha fazla veri var elinizde. Yani işin post prodüksiyon sürecinde Wireless Pro işinizi çok daha kolaylaştırıyor. Hani kalite farkını biliyorsunuz. Şu noktada artık biliyorsunuz diye düşünüyorum. Canlı canlı dinlediniz çünkü. Ama işin post prodüksiyonunda bakıyorsunuz ki eyvah, kanallara baktım, o çizgiler tepeye vurmuş, dümdüz olmuş. Yavaş yavaş şöyle bir kaba tabirle söyleyeceğim. Aşağı çekiyorsunuz. Aa, ses orada. Çünkü veri orada. Burada daha fazla veriyi kaydedebiliyorsunuz. Post prodüksiyondaki işinizi kolaylaştırıyor. Şimdi final videolara geçelim. Yani benim bu mikrofonlarla çekmiş olduğum canlı canlı yayınlanmış olan videolar üzerinden konuşalım istiyorum biraz. Wireless Me ile beraber bir sürü dikey video çektim, yatay video çektim. Onları görüyor olacaksınız. Go iki ile dediğim gibi kendi şahsi kanalımda kullandığım bir sürü yatay video, dikey video çektim. Yine aynı şekilde duyacaksınız. Wireless Pro'yu da ofiste canlı bir şekilde kullanmaya başladık. İki kişi çalıştığımız ortamlarda merge olarak çalıştırdığımızda nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor veya bu sesi düzgün bir şekilde editlediğimizde nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor?
Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes.
Ben Burak Şolt.
Bu videoda sizlerle birlikte iPhone on beş ailesinin pil durumu hakkında konuşacağız. Önemli detaylar var.
Batarya sağlığı tarafında Apple'ın ciddi bir e, iddiası var. Diyor ki on dört serisine kıyasla yüzde seksen batarya sağlığının düşmesi için bir döngüden bahsediliyor ya. İşte bu döngü sayısının on dört serisinde beş yüz, on beş serisinde ise bin olduğunu söylüyorlar. İki katı daha sağlıklıymış.
Yani iki katı daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar ve biliyorsunuz iPhone modellerine yakın zamanda bir güncelleme geldi. iOS sürüm güncellemesi geldi.
Herkese merhabalar, ben Burak Şolt.
Ben Özgür Eroğlu.
X birin...
İki, iki, iki.
<laughs> Tamam, bir daha başlayalım. <laughs> Herkese merhabalar, ben Burak Şolt.
Ben Özgür Eroğlu.
X birin yeni bölümüyle karşınızdayız. Teknoloji ve oyun dünyasından haberlerle buradayız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Merhabalar öncelikle.
Evet, bir süredir yoktuk. E, tatildi, hastalıktı, şuydu buydu derken izinler falan filan derken evet e, şimdi artık buradayız.
Aksattık, kusura bakmayın.
Hemen başlıyorum.
Başla.
iPhone'da emülatör dönemi başladı.
Mis. Birbirlerine çok benziyorlar aslında. Üzerlerinde kumaş pop filterleri var. Izgaralarını görüyorsunuz. Masaüstü kullanım daha çok hedeflenmiş ve masaüstünde göstermiş SteelSeries bunları. Ve spider'ları bulunuyor ikisinde de. Bu sayede masanıza çarptığınızda o ding don sesler mikrofonlara yansımıyorlar. Altındaki bas kısımlara geldiğimizde bunlar plastik malzemeden imal edilmiş. Boyun kısmı da aynı şekilde Spider'lar metal malzemeden. Herkese merhabalar. Ben Burak Şolt. P C Kole'ye geldim ve yılbaşı indirimleri var dediler. Bir fiyat performans odaklı kasa toplayalım istedik arkadaşlar. Genel manada Ryzen beş beş bin altı yüzlü ve R T X dört bin yetmişli bir kasa. Yani aslında iki K oyunculuğu hedefleyen bir kasa. Şimdi isterseniz donanımlara geçelim. Kasamız Rampage'in bir kasası. İçerisinde dört tane A R G B fan bulunmakta. beş yüz T L'lik Q C T yirmi A beş bin T L'lik üçüncü nesil AirPods'la mücadele edebilir mi görelim. Kutusunda yazmıyor lakin Bluetooth beş nokta üç destekli on üç milimetre sürücüleri var. Tek şarjla beş buçuk saat çalışıyor. Altında görmüş olduğunuz üzere yüz wattlık bir subwoofer var. iki tane de orta ve yüksek frekanslardan sorumlu on beş wattlık hoparlör bulunuyor. Toplamda yüz otuz watt. L D A C ve Hi-Res Audio destekli bin üç yüz küsür liralık Soundpeats Capsule üç Pro mu daha iyi, yoksa herhangi bir vasfı yokmuş gibi gözüken Anker R elli mi daha iyi? Soundpeats'in kutusu daha kaliteli, Anker'in ise askısı var. Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu da R O G Azoth yüzde yetmiş beş boyutunda Asus'un D I Y nitelikleriyle ön plana çıkardığı, yani özelleştirilebilir klavyelerde gördüğümüz bazı nitelikleri bünyesinde bulunduran üst segment klavyesi. Bu da benim custom klavyem. Evet, bunu baştan sona ben kendim kurdum. Hatta şurada bir videosu var. Gövdesini L E D aydınlatmalara sürekli bakıyordum. Hani daha küçük alanda daha fazla aydınlatma sağlıyorlar. Batarya takıyorsunuz, kablosuz kuruluma gidebiliyorsunuz. Böyle küçük bir çekim ortamında dahi kabloyu sağa sola çekiştirmek çünkü zahmet olabiliyor. Evet, güzel, avantajlılar. Ama fiyatları beni açıkçası geri çekiyordu. Öyle bir bütçem. Herkese merhabalar. Ben Burak Şolt ve bu da Asus R O G Strix Scope R X. Bu kısmı vurguluyorum. T K L Wireless Deluxe oyuncu klavyesi. Aslında ben kendisine hiç yabancı değilim. Çünkü kendi oyuncu sistemimde editörün tercihi olarak arkadaşlar R O G Strix Scope T K L Deluxe'ü kullanmaktaydım. <laughs> Ben bu giriş kısmını bayağı çalıştım ya. İsimleri inanılmaz uzun. Peki şimdi ne değişti? Neden test masamda? Arkadaşlar Scope ailesi ilk defa kablosuz bir kardeş kazanmış oldu. Ve Scope ailesi içerisinde birçok farklı model var. Moonlight serisi mesela renkli, beyaz renkli olanı çok çok hoşuma gitti. Ve aynı zamanda daha önceki videolardan geldiyseniz, o videoları beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek için yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir. Şimdi dizüstünün kendisine geliyoruz. Malzeme kalitesi ve boyutlar. Bir A V M'nin en alt katında Letgo Auto Plus, e, işte galerisi oluşturmuşlar. Güzel görünüyor. İçeri giriyorsunuz, tabletler var, internet var, işte şey var. E, hemen paylaşıyorlar sizle. E, çay, kahve hizmeti yapıyorlar. Çünkü orada eğer gittiğiniz gün yoğun bir güne denk gelirseniz dört beş saat bekliyorsunuz aracı satın alabilmek için. Evet, ben bunu yaşadım. Cuma günü gitmiştim mesela. dört beş saat sürdü. Arkadaşlar gittim arabayı görmeye. Hanımefendiyi buldum, ilgili hanımefendiyi. Ve kullanım sürelerine geldiğimizde Rode diyor ki hepsi için, hepsi için yedi saat kullanım süresinden bahsetmişler. Benim gerçek dünyada elde ettiğim sonuçlardan bahsedeyim sizlere. Şimdi Wireless Me ile beraber yedi saat diyor ya, beş saat civarı kullanım süresi alabildim. Yani yaklaşık dört beş videodan sonra dedim ki artık bir sonraki çekimde bitmesin, şarj edeyim.
Sonrasında Rode Wireless Go ikiye geliyoruz. Yine aynı şekilde yedi saat kullanım süresi fabrika verisi. Ben yine beş saat civarları elde ettim. Wireless Pro'da da aynı şekilde. Bir şekilde hepsinin kullanım sürelerini benzer tutmuşlar. Hani fabrika verisi olarak şey görsek batarya kapasitesi işte üç yüz miliamper, beş yüz miliamper, öyle bir veriden aslında bahsetmiyorlar. Ama reel dünya sonuçları en önemli şey ya. Evet, beş saat civarı ben kullanım süresi elde edebildim. Tabii ki kullanım şartları, menzil, yani çok uzaktan kullanırsınız daha fazla enerji tüketecek sonuçta. Ben bu şekilde çekimler yapıyorum. Kamera hemen dibimde, arada çok fazla bir mesafe yok. Yani özetleri şu aslında, zırt pırt şarj ettiğiniz kablosuz yaka mikrofonları değiller bunlar. Ama Wireless Pro'nun işte çantası, şarj kutusu, işte o çok büyük bir avantaj. Hele dışarıda sürekli bulunuyorsanız, yani sürekli sahadaysanız mesela şarj çantası çok daha önemli. Benim gibi videolar çekiyorsanız yine yani bu mikrofonu çantasına koyuyorsunuz ve orada şarj olmuş oluyor bu arkadaşlar. Böyle bir kullanım kolaylığı var Wireless Pro'nun. Videonun sonuna geldiğimizde Rode Wireless Me, Go iki ve Wireless Pro aralarındaki ses kalitesi farkını duydunuz diye düşünüyorum. Ama temelde nedir işte Wireless Pro daha fazla veriyi, daha fazla sesi aslında kaydedebiliyor ve sesin patladığı, çatladığı durumlarda kurtarabilmeniz çok daha mümkün oluyor. Wireless Pro'da ve Go ikide dahili depolama bulur, bulunurken, işinizi garantiye almışken Wireless Me'de böyle bir şey bulunmuyor. Ama Wireless Me'nin de fiyatı çok iyi. Dolayısıyla dediğim gibi iki set aldım ben. Kardeşimde de var, bende de var. Güzel güzel kullanıyorum ve fiyatları da çok daha uygun. Böyle bir avantajı oluyor. Yani tekrarlayabileceğiniz işler için bence Wireless Me hem ses kalitesiyle hem de fiyatıyla oldukça avantajlı. İsterseniz iki verici bir alıcı, isterseniz benim gibi bir alıcı bir verici e, kullanabilmeniz sağlanmış fiyat performans. Yani ben bundan dediğim gibi iki tane kullanıyorum. Benim tercihim aslında çok belirgin ama Wireless Go ikiye geldiğimizde arkadaşlar burada işinizin yedeğini alabilmek var. İşte on altı bit kayıt yetersiz mi? Yo, değil aslında. Yani duyduğunuz ses mesela sizi rahatsız etti mi? Ben hiç rahatsız ettiğini düşünmüyorum. Dediğim gibi YouTube kanalımı bununla kurmuştum. O dönem pek bir rekabet yoktu. Şimdi birazcık daha fiyatı segmentinde rekabet çetinleşti. Ama yine de tercih edilebilir mi? Edilebilir. Neden? Çünkü <laughs> Wireless Pro'nun kutu içeriği evet daha zengin. Evet otuz iki bit. İşte hani kablolu yaka mikrofonları kutudan çıkıyor. Bu önemli bir maliyet. otuz iki bit olması ve orada aslında bir elin parmakları kadar seçenek olması dolayısıyla fiyatları da birazcık daha yüksek ama post prodüksiyondaki avantajı işte bu çok çok önemli. Yani ses patladı abi. Evet, kurtarabilme şansın çok daha yüksek. Go ikiye göre de Wireless Me'ye de göre. Yani bu fark zaten post prodüksiyonda bir şeyleri kurtarabilmenin değerini bilen için çok çok önemli bir şey. Ha, bütçem olsa Wireless Pro alır mıyım? Evet alırım. Ama ya ben yaptığım çekimi biliyorum, kayıt ortamını biliyorum, işte sesimin tonunu biliyorum, ayarlarım hep sabit ya. Wireless Me fiyat performans açısından o yüzden çok güzel. Go ikinin olduğu dönemde Wireless Me olsaydı büyük ihtimalle Wireless Me'yi alırdım. Ama Go ikiyi aldığım için pişman mıyım? Kesinlikle değilim. İşimin yedeği var burada. Hiçbir zaman şey düşünmüyorum. Abi bağlantı koptu. Abi ses patladı. İşte ne yapacağız?
Abi yedek var burada. Bu çok büyük bir kafa rahatlığı. Wireless Pro'ya geldiğimizde o saymış olduğum bütün güzel şeylerin aslında bir toplamı bu. Lakin fiyat anlamında da <laughs> toplama olmuş oluyor. Ona da yapacak bir şey yok. Ama nedir? Yani Rode'a gittiğinizde fiyat performans mı istiyorsun? Wireless Me var. yirmi dört bitlik güzel bir mikrofon. E, ben birazcık daha bu işimi garantiye almayla alakalı, dahili depolama ile alakalı avantajlardan faydalanmak istiyorum. Bir de ekranı olsa benim işte kameramı tutacak arkadaşın çok işine yarar. Oradan sürekli böyle sesi takip ederim dediğinizde hala Go iki piyasada, uzun zamandır da piyasada, bayağıdır da piyasada. Wireless Pro'da diyorum ya, bütün bu güzelliklerin toplamı. Fiyatı yüksek ama biz ofisimizde kullanıyoruz. Gerçekten memnun kaldık. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Rode Wireless Me, Wireless Go iki ve Wireless Pro hakkındaki bütün detaylara mümkün olduğunca haizsiniz diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza da abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.